Merhaba.
Bugün son derse geldi. Vedalardan biri daha.
Evet.
Bugün iki vedam vardı. Üçüncü vedam sensin. Meltemciğim, beni ilk önce şey soralım sana. Nereden buldun bizi? Starfish'i?
Ben internetten buldum.
Evet.
Biraz çok sahada olduğu için bu konuda cesaret edememiştim.
Ben çok seçmiştim. Dedim ki
Ama hani araştırmalarım sonucunda Figen Hoca'yı bulduğum için mutluyum.
Evet canım benim. Ben de mutluyum seninle.
İlk günkü seviyem çok bence sıfırdı. Hiçbir şekilde denizle olan bağlantım yoktu suyla yani.
Sıfır seviyede geldi. Su korkun var mıydı?
Çok
Olmadığını söylüyorum.
derece fazla bir şey yoktu ama varmış yani.
Havuza girince olmayan su korkusu bile oldu ilk gün.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Herkes çok gibiydi. Peki son gün nasılız?
Çok yani çok bayağı bir böyle ilerleme kaydettim.
Kaç gündür çalışıyoruz seninle?
Kaç gündür? 5 ders.
5 gün. 5 ders, 5 gün oldu.
5 ders.
Peki 5 gün boyunca benden ne öğrendin? Meltem sana ne öğrettim ben? Serbest stil, sırt, kurbağalama, balıklama dalışlar, artık derin yerlerde su üzerinde durma.
Serbest stil, sırt, kurbağalama, balıklama dalış. Evet, kendi kendime yani durabilmeyi öğrendim.
Evet. Peki biraz önce ben seni çat çat suyu dışarıdan attığımda çok rahat suyun üstüne çıkıp kendi kendini kurtarabilecek hale geldin mi sen? Yapabildik mi?
Kesinlikle. Evet, yani evet.
Yüzebiliyoruz yani. Peki o zaman tebrik ediyorum. Geçmiş olsun.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Rica ediyorum.
Tekrardan iyi ki varsınız.
Sen gelmek isteyenlere bir derdin var mı? Mesajın var mı? Söylemek istediğin.
Mesajım var. Yani mutlaka hiç kimse şey yapmasın, korkmasın, çekinmesin. Yani Figen Hoca bu konuda zaten çok azmiyle, enerjisiyle,
Evet. Evet, evet. Teşekkür ederim. Sabırlı. <laughs>
<laughs> sabrıyla, aynen. Elinden tutulamıyorsunuz yani.
Evet, çok keyifli hepimizle.
Yüzme öğrenene kadar gerçekten çok büyük çaba sarf ediyor. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum canım.
Herkese inşallah.
İyi tatiller diliyorum ben de sana şimdiden. Çok güzel bir tatil geçir. Atladığın yerlerden videolar istiyorum artık ben de.
Tamam hocam.
Tamam.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Çok memnun oldum. Hoşça kal.